Merhaba arkadaşlar. Bu sefer bir yarış otomobilinin hızlanma sorusu var. Okuyalım. Bir yarış otomobili 3 saniye içerisinde sıfırdan 100 km bölü saat hıza erişebiliyor. Otomobilin ivmesi nedir? İvmenin sabit olduğu varsayılarak bu süre zarfında otomobil ne kadar yol alır diye soruluyor. Arkadaşlar ilk önce ivmesini bulacağız ama ivmesini bulmak için 3 saniye veriliyor ve 100 km bölü saat. 100 km bölü saat hızı arkadaşlar metre bölü saniye çevirmemiz lazım. Saatin karşısına saat, altına saniye yazalım. 1 saat 3600 saniyedir. Böylece saatten kurtulacağız. Kilometrenin karşısına kilometre, üstüne de metre diyelim. 1 kilometre 1000 metredir. Kilometreler gitti. Saatler gitti. Kalanlar arkadaşlar metre bölü saniye. 100.000 değil mi? 100 çarpı 1000. 100.000 bölü aşağıda 3600 var. Buradan 27.77 metre bölü saniyelik hız çıkar. Şimdi ivmeyi hesaplayabiliriz. A eşittir delta V bölü delta T'den. Delta V arkadaşlar sıfırdan 27.77'ye çıkmış. Son hızımız 27.77. İlk hızımız 0. Zaman aralığımız ise 3 saniye olarak verilmiş. Buradan 9.25 metre bölü saniye karelik bir ivme değeri çıkar ki arkadaşlar yer çekimi ivmesine yakın bir değer. Böyle bir otomobil içinde bulunmak neredeyse boşluktan aşağıya düşmeye yakın bir his olsa gerek. Devam ediyoruz. Zamansız formülü yazalım arkadaşlar. V kare eşittir V0 kare artı 2ax diyelim. V karemiz son hızımız 27.77'nin karesi eşittir. İlk hızımız 0'dı. Sıfırdan çıktığı söyleniyor. Artı 2 çarpı A 925 olarak bulduk. Çarpı X. 18.50 çarpı X eşittir. 0'ı hesaba katmayalım. 27.77'nin karesi arkadaşlar 771.17. Buradan X arkadaşlar 41.6 metre çıkar sorumuzun cevabı. İvmemiz 925 metre bölü saniye kare. Aldığımız yol bu arada 41.6 metre çıkar cevaplarımız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.